Bu videomuzda sizlere verdiğiniz tarihe göre haftanın başlangıç gününü ve bitiş gününü hesaplamayı, hafta numarasını bulmayı, ay numarasını bulmayı ve gün numarasını bulmayı göstereceğiz. Başlayalım. Evet, tarih işlemlerine öncelikle bir date time tanımlayarak başlayabiliriz. Date time, küçük harflerle date time diyorum. Şu anki zamanı alabilmek için datetime nokta now kullanabilirsiniz. Ya da new datetime deyip örneğin kullanıcıdan gelen değeri almak istiyorsunuz. Bu şekilde alabilirsiniz. Önce konsol bize ne veriyor ona bir bakalım. Console nokta writeLine ile datetime içerisinde ne geldiğini önce bir inceleyelim. Evet, tarihi bu şekilde veriyor. Bu ülkelere göre bazen değişiklik gösterebiliyor. Önce ay gelebiliyor, daha sonra gün gelebiliyor. Şu an mesela kullanmayacağımız saat kısmı da geldi. Aslında datetime'de arka tarafta bir sayısal bir değer tutuyor. Buradan örneğin ay, yıl gibi bilgileri rahatlıkla çekebilirsiniz. Örneğin int dedim, year deyip datetime nokta bastığınız zaman bakın year, day, day of week şeklinde karşımıza geliyor. Örneğin year'ı alalım. Yazdırdığım zaman sadece yıl kısmını alabiliyorum. Şimdi benim ilk amacım haftanın başlangıç ve bitiş günlerini bulmak olacak. Örneğin şu an içinde bulunduğumuz sekiz Aralık olduğu haftayı bulduğumuz zaman haftanın başlangıç günü bakın yedi Aralık'ta başlıyor, on üç Aralık'ta bitiyor. Yani farklı olarak mesela on iki Mart'ta ayın on altısı on altı Mart pazartesiye denk geliyor, yirmi iki pazara denk geliyor. Dediğim gibi ülkelere göre bu değişiklik gösterebilir. Bazı ülkelerde pazar günün başlangıcı olarak tespit ediliyor. Biz ülkemize göre bir işlem yapacağımız için amacım bu haftanın başlangıç ve bitiş günlerini bularak haftalık örneğin bir iş takvimi hazırlamak. Daha sonra da şuradaki hafta numarasını nasıl bulacağımıza bakacağız. Şimdi başlangıç günü için önce bir function oluşturacağım. Oradan başlangıç gününü datetime'i yollayarak tespit etmeye çalışacağım. Aşağı bir tane function oluşturuyorum. Anlamanız için function'ın ismini Türkçe vereceğim. Örneğin başlangıç günü bul. İki tane değer alsın. Bir tanesi date time alsın. Şu anki zamanı. D T diyelim. İkincisi de day of week alsın. Burada haftanın ilk gününü göndereceğim.
Dediğim gibi bazı ülkelerde haftanın ilk günü pazarken bizim gibi ülkelerde haftanın ilk günü pazartesi. Önce onu göndereceğim. Aradaki farkı bulmaya çalışacağım. Şimdi function'ımızdan datetime döneceğiz. İlk işim aradaki farkı hesaplamak olacak. Elimde bir datetime var. Bir de haftanın hangi günü olduğunu söyleyecek bana. Örnek olarak fark diye bir değişken oluşturayım içerisinde. Şimdi ilk işim datetime'dan gelen haftanın gününü bulacağım. Daha sonra haftanın ilk gününden bunu çıkartacağım. Buradaki değerler pazar ya da pazartesi olmasına göre değişiklik gösterecek. Geri dönüşüm ne olacak? Geri dönüşüm ise return şu anki gelen değere add days deyip günleri eklemek ya da tam tersi günü çıkarmak. O yüzden add days dedikten sonra eksi bir ile farkı çarpıyorum. Tabii bunu dönerken bir de date olarak döneceğim. Tek bir gün döneceğim çünkü. Şimdi bunu yukarıda deneyelim. Çağırarak. Önce bir date time'la diyelim ki D T başlangıç gün diye bir değişken oluşturayım. Direkt alttaki başlangıç günü bul fonksiyonumuzu çağıralım. İçerisine ne gönderelim? Şu anki tarihimizi bir gönderelim. Zaten ilk değerim date time'dı. İkinci değerim de şu şekilde day of week ben Monday gönderiyorum. Yani pazartesi benim ilk günüm gönderiyorum. Şimdi gönderdiğim tarihten pazartesi çıkararak bir fark bulacak. Evet, çalıştırdığımızda aslında doğru sonucu buldu. yedi Aralık. Baktığım zaman pazartesi haftanın ilk günü yedi Aralık. Son gününü bulmak basit. Bunun üzerine altı gün daha eklediğimiz zaman son günü bulabiliyoruz. Şimdi yaptığımız bu işlemi tarihleri değiştirerek test edelim. Örneğin on altı Kasım iki bin yirmi zaten pazartesiymiş. O yüzden herhangi bir şey eklemeden direkt bana pazartesi getirmesi lazım. Çalıştırıyorum. Evet, on altı Kasım iki bin yirmi. Örneğin bir Ocak iki bin yirmi dediğim zaman ne getirecek? otuz Aralık iki bin on dokuz diye haftanın ilk gününü rahatlıkla getirebiliyor. Day of Week'ten haftanın ilk günü çıkarttığınız zaman daha sonra bu farkı add days ile eksi bir deyip eklediğiniz zaman bu farkı rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Peki bitiş gününü nasıl bulacağız? on altı Kasım'ın bitiş günü nedir? yirmi iki Kasım. Bana amacım bir de yirmi iki Kasım'ı bulmak. Onun için de hemen bir tane değişken oluşturayım. Date time D T bitiş günü diyelim. Aslında yapacağım tek şey D T başlangıç gününün üzerine altı gün eklemek.
Alt gün ekleyince zaten yedinci güne ulaşmış olacağız. Hemen bunu da yazdıralım. bir Ocak'ın bulunduğu haftanın pazartesi otuz Aralık, cuması ise beş Ocak şeklinde gözüküyor. Evet, beş Ocak'ta takvimimizden doğrulayabiliyoruz. Örneğin başka bir tarih daha girelim. otuz Aralık'ı girelim mesela. yirmi sekiz Aralık ve üç Ocak şeklinde. yirmi sekiz Aralık ve üç Ocak iki bin yirmi bir olacak tabii. Evet, iki bin yirmi bir şeklinde. Şu saatlerden de istersek kurtulabiliriz. Hemen şurada bunu bir toString yapıyoruz. Gün, ayın harflerini büyük yazıyorsunuz ve yıl şeklinde. Bu şekilde formatlayabiliyoruz. Hemen diğerine de bunu uygulayalım. Evet, ikisi de başlangıç ve bitiş günlerini bulduk. Şimdiki işlem ise haftanın numarasını bulmak. Örneğin otuz Aralık'ın olduğu haftanın numarası elli üç. Örneğin bir Ağustos'un olduğu haftanın numarası otuz bir şeklinde. Şu hafta numaraları işime yarayacak. O yüzden hafta numaralarını bulmak istiyorum. Burada da takvimde kaymalar oluşacağı için önce bulunduğunuz ülkenin tarih formatını elde etmeniz gerekiyor. Bunun için bir değişken oluşturuyorum. Kültür diyorum örnek olarak. Culture Info diye bir sınıfımız var. Eğer yoksa bunu Globalization'dan ekleyebiliyorsunuz bakın. Bunu dosyama ekledim. Culture Info'ya bastığınız zaman Current Culture deyip bulunduğunuz ülkenin özelliklerini, mesela calendar'ını, English name'lerini, culture types'larını, date time formatlarını elde edebiliyorsunuz. Aşağıda kullanırız. Kültür kalsın. Bulunduğunuz ülkenin formatını aldık. Şimdi hafta no diye bir değişken oluşturuyorum. Int hafta no. Bu kültürden calendar'ını, yani takvimini kullanacağım. Takviminde şu şekilde bir özelliği var. Get week of year var. Söyleyeceğim date time'ın hafta numarasını bana getirecek. Ama bazı değerler istiyor. Bakın önce şu anki vereceğim zamanı bir istiyor. Daha sonra week rule'u istiyor. Calendar week rule istiyor. Daha sonra da first day of week istiyor bakın. Yine ilk günü istiyor. Bu yine değişiklik olabileceği için hani pazar pazartesi değişikliğinden dolayı. Biz zaman olarak date time'ımızı verebiliriz. Yukarıda tanımladığımız date time'ımızı şu an otuz on iki iki bin yirmi olarak gözüküyor. Onu da aslında datetime nokta now yapalım. Zamanı versin bana. Başka hangi değer istiyordu? İkinci şeyde üzerine geldiği zaman calendar week rule istiyor. Burada yine kültürün içerisinde date time formattan alacağım bunu da ve calendar week rule diye söyleyeceğim. Yani bulunduğum kültürdeki takvimden al bu kuralı diyorum. Şöyle aşağı atabilirim bunu. Ve üçüncü değer olarak da benden first day of week istiyor. Yine bulunduğum kültürün bulunduğum kültürün Date time formatındaki first day'i neyse onu getirsin. Şimdi burada yukarıdaki gibi day of, day of week Monday diye gönderebilirdim. Ama e, yaptığınız yazılım farklı ülkelerde çalışabilecekse eğer bu şekilde yapmanız daha verimli. O ülkenin tarihsel formatlarına göre getirecek ve o şekilde uygulayacaktır. Pazar ve pazartesi kaymasından dolayı ya da takvimlerin yorumlanmasından dolayı farklı tarihler ya da haftalar gelebilir. O yüzden bu şekilde bulunduğunuz culture'ın içerisinden almanız daha verimli bir hareket. Hemen bunu yazdıralım. Şöyle hafta no diyelim. Şöyle süslüler içerisine. Tabii bunu göre, görebilmesi için ne yapıyorduk? Başına dolar koyuyorduk. Evet, buraya da hafta no'yu direkt yazdırabilirim. Çalıştıralım bakalım. Evet, yedi on iki on üç on iki arasıymış. Bakalım bir. yedi on iki on üç on iki arası ve yılın ellinci haftasındaymışız. Bakalım hafta no elli şeklinde bana veriyor. Benzer olarak ay numarasını da bulabilirsiniz. Şuraya ay numarası diyelim. Aynı şekilde int ay no eşittir. Kültürü aldık zaten. Kültürün içerisinde bunu almak daha basit. Calendar nokta get month bir özelliğimiz var. Direkt şu anki date time'ı vermemiz yeterli. Yani uzun uzun first day of week falan vermemize gerek yok. Hafta numarasını ilgilendirmediği için. Hemen onu da yazdıralım. Buraya da I know diyelim. Evet, on ikinci aydayız. Bu şekilde. Son olarak bir de yılın kaçıncı günü. Diyelim ki bu da lazım olabilir. Yılın kaçıncı günü. Onu da ben bir tane int gün no diye bir değişken oluşturuyorum. Yine kültürün içerisinde, calendar'ın içerisinde get day of year, yılın gününü ver diyor bana. Sadece aynı aydaki gibi date time vermeniz buna yeterli. Direkt o günün numarasını bulacak. Hemen bunu da yazdıralım. Şuraya gün no diyelim. Şuraya da gün no'yu yazdıralım. üç yüz kırk üçüncü gündeymişiz. Baktığımız zaman takvime bugün ayın sekizi, sekiz Aralık, bu tam saydığınız zaman üç yüz kırk üçüncü güne denk gelecektir. Hangisine ihtiyacınız olursa haftanın başlangıç ve bitişi, haftanın numarası, ay numarası ve gün numarası şeklinde bulmamız mümkün.